Uzmanı. Adı Feyzullah. Eğitmenleriyle konuştum. Biraz ana kuzusuymuş ama son dönemde çıkan en iyi askerlerden biriymiş diyorlar.
Ana kuzusu mu?
Teyzeciğim göremezsin oğlunu.
Oğlum 2 dakika göreyim bak Feyzullah'ın burnumda tutuyor.
Ya sen dün gelmedin mi teyzeciğim? Görüşmediniz mi?
Ya görüştük, görüştük de ana yüreği işte bir gün görmeyince özlüyor.
Teyzeciğim burası öyle senin bildiğin askeriye değil. Burası bambaşka bir yer.
Hay Allah. Ya bari şu kıymalı böreği verseydin ha. Vallahi bak Feyzom kıymalı böreği çok sever.
Tamam teyze ver bana.
Oğlum iyi değil mi? Canını falan yakmıyorlardır.
Yok teyzeciğim prens gibi bakıyorlar. Merak etme.
Oh iyi çok şükür.
Yapabileceğim Feyzullah.
Yapacağım komutanım.
Bak bu bomba patlarsa ne olur biliyorsun değil mi?
İkimiz de ölürüz komutanım.
Hayır Feyzullah, bana hiçbir şey olmayacak. Ama sen ananın kıymalı böreklerin yanına dönersin.
Emredersiniz komutanım.
Hadi Feyzullah, saniyeler azalıyor. Bak şimdi bunun gibi yüzlerce kilosunu yükledim bir arabaya. Az ilerisi konser çıkışı. Kızlı erkekli gençler, kalabalık. Az sonra patlayacak. Böyle kollar, bacaklar etrafa saçılacak. Neden? Çünkü beceremedin. Bomba patladı Feyzullah, zamanında durduramadın. Olmaz mı olur hani? Hadi Feyzullah, hadi, hadi.
Gözlerim kararıyor komutanım. Yarım saattir baş aşağı duruyorum.
Ne yapacaktık? Bir de sana kuş tüyü yatak mı serecektik? Hadi Feyzullah. 7, 6 Feyzullah, 5 Feyzullah, 4. Aferin Feyzullah. Herkesin hayatını kurtardın. Bunu daha önce yapabilen olmamıştı.
Sağ olun komutanım.
Hadi iyi günler Feyzullah.
Komutanım, ben böyle mi kalacağım?
Vallahi orasına karışmam. Bak başının çaresine. 10 dakika içinde atış poligonunda olmazsan kıymalı böreklerin tamamını yerim ona göre.